Faaliyeti gayet mükemmel bir şekilde ifade etmiyor üniversitelerde.
Ediyor.
Ha, işte kainat yüzünde İsm-i Azam noktasında tevhidin ispatı. Bak şimdi kainat. Hedefsiz değil, gayesiz değil, manasız değil, hakkasız değil. Ölçülü, düzgün, mükemmel ve muhteşem. Demek kainat hal diliyle, esma lisanıyla la faale illahu hakikatini terennüm ediyor.
İllahu.
Bu birinci açı. La faale illa.
İllahu.
Bu bir. Devam et.
Ve gayet hikmetli bir hallakiyet müşahede ediyoruz.
Heh, bir de bak yanına bak. Yerlerin ve göklerin. Allahu halık külli şey. Her şeyi halk eden kim?
Allah.
Hallakiyet hakikati mucizelerin mucizesi. Allah'a mahsus. Yerlerin yerleri, gökleri, arşları, ferşleri, zerreleri, galaksileri, bütün mevcudatı yokluktan varlığa çıkartmak.
Hiç yoktu.
İsmi Hayy'ın tecellisi. Hay isminin tecellisi. Nihayetsiz küçükler ve nihayetsiz büyükler.
Evet,
Yani insanın sadece bu iki dudak arasında yaşayan mikroorganizmalar beşer nüfusundan daha fazla. Turşu suyunu mikroskoba batır. Kıyamete kadar daha o turşu suyunu içmez. Milyonlarca mahluk. Almanya'da çok gelişmiş bir gösterdiler. Şey, mikroskop laboratuvarda.
Laboratuvar.
Çok azmış dünyada. Şöyle top iğnenin başı kadar bir kan. Bir bak. Sanki semavattaki ne ne kadar faaliyetler, hareketler varsa hepsi
Varsa var.
onun içinde. Allahu halıkı külli şey. Kainatta hallakiyet mucize midir? Mucize. Mucizelerin mucizesi midir? Demek yaratılan mahlukatın sayısınca Halık isminin kainatta tecellisi var. Bu mana senin aleminde, aklında, kalbinde, ruhunda latifelendi, inkişaf ettiği zaman bak, ikinci burhan la halıka illa Halık.
İlla. Hikmetli hallakiyet.
Yaratan ve yaşatan kimdir? Allah. Etti iki. Devam et.
Ve gayet intizamlı bir fettahiyet, yani her şeye layık bir şekil açmak ve suret vermek aynel yakin görüyoruz.
Yani şimdi bak bütün zerrelerin, tohumların, çekirdeklerin açılımı. İsim Fettah. İntizamlı, ölçülü, muazzam, mükemmel bir açılım.
İşte bahar sayfası. Daha geniş manada bakınca ezelde Allah vardı. Allah'tan mada kimse yoktu. Cenab-ı Hak mahlukatın yaratılmasını irade etti.
İrade.
Sonra bütün alemlerin yaratılması. İsmi Fettah'ın tecellisi. Açılım. Bu açılım sadece suretlerde, şekillerde değil. Bu melekut cephesi. Bir de melekut cephesi. Esas açılım insanın içinde. Elem neşrah leke sadrak. Cenab-ı Hak buyuruyor Peygamberim, biz senin göğsünü açmadık. Rabbi şirah li sadri.
Emri.
Hazreti Musa Aleyhisselam'ın duası.
Ve sirri emri.
Esas fettahiyet. Lisanın ismi Fettah açılımı. Meleküt dünyasındaki açılım. Bunun adı tülaattır. Bunun adı sunuattır. Bunun adı iftarattır. Bunun adı ilhamattır. Ve bunun adı semavi kitapların indirilmesidir. Şimdi böyle camiye sırrıyla bakın. Tevhidin Üstad diyor en azim bürhanlarından birisi nedir?
Bürhanı.
Fettahiyet hakikatidir.
Fettahiyet.
Bütün habbelerin, çekirdeklerin kuvveden fiile çıkması. Bin bir esma-i ilahiyenin eşyanın mahiyet aynasında birlikte beraber intizamlı, mükemmel, muhteşem ve muhit açılımı.
Açılım.
Şimdi bu gözle bak. Bütün kainat ne diyor? La fettaha illa.
İllahu.
Etti.
Üç.
Üç. Devam et.
Hem gayet şefkatli, keremli, rahmetli bir vehhabiyet ve ihsanat görüyoruz.
Yani hangi şey bizim babamızın var? Biz Allah mülkünde çalıştık. Allah'tan gelen güzellikler Allah'ın Vehhab isminin tecellisi. Veren o. İkram onun.
İhsan.
İhsan onun. Kerem onun. Şimdi kainattaki bu muhteşem ve muhit tecelliyete baktığın zaman bu tecelliyetin arkasında ne görünüyor?
La illahu.
La vahhabe illa. Bak Üstad burada dört tane misal verdi mi? Bundan sonrası bir metot. Akıllı, müdrik bir insan bu metot çerçevesinde doksan dokuz esmanın kainattaki tecellisini okuyabilir. Birkaç tane okuyup geçelim. Bak kainata. Hangi şey abes? Hangi şey manasız? Hangi şey hakkısız? Her şeye Cenab-ı Hak yüzlerce hikmetler, maslahatlar, güzellikler takmış mı? Takmış. Demek kainat hikmetleriyle la Hakime illahu diyor.
İllahu. Ya Kuddüs diyor, ya Adil diyor.
Şimdi bakın, kainatta hüsün var mı? Güzellik var mı? Var. Cenab-ı Hak her şeyi bezetmiş, süslemiş. Fıtratına muvafık bir şekilde giydirmiş. O güzellikler noktasından bütün kainat ne diyor? La
Müzeyyine illahu.
müzeyyene illahu. La mükemmile illahu. Kainatta da en küçük şeyden en büyük şeyin, her şeyin yaratılması sonsuz bir kudretin varlığını aklen, hikmeten ve ilmen iktiza ediyor. Demek bütün kainat ağız ve fak lisanıyla la kadire illahu diyor mu?
La kadire illahu.
Her şeyin yaratılması sonsuz bir ilmin tahakkukuyla tecelli eder. Demek bütün kainatta mahlukata takılan nitelikler, vasıf ve güzellikler la alime illahu diyor.
İllahu.
Böylece doksan dokuz esmanın tecelliyatını kainat kitabından okuyabiliriz.
Okuyalım.
İşte bu okuş bizi nereye götürüyor? İsmi Azam noktasında tevhidin ispatına götürüyor.
Tevhid.
Üstad bir tabir kullanıyor bak. Mudakkik bir nur talebesi diyor.
Evet.
La mevcuda illahu demeye muhtaç değil.
Mecbur olmuyor.
Demek ki bin bir esmaya medar tecelliyatı kainat kitabından okuyabilir misin?
Okuyabiliriz.
O okumanın rusuhiyeti nispetinde senin imanında inkişaf ziyadeleşir, kemala doğru gider. Ölçü belli.
Yani bir la ilahe illallah'ta bütün esmayı demiş mi oluyoruz?
Bütün, bütün esmayı demiş oluyor.
Terzinin yüksüğü bir misal vermiştiniz bir zaman. Güzel bir misaldi.
Yani o kainatta mesela atomda bir çekme var, bir de itme var.
Ne var?
Denge, kanunu denge. Kanunu denge ne diyor? Ya adıl diyor. La adıl, la illahu.
İllahu.
Kanunu denge ne diyor? Ya munazzımı illahu. Kanunu denge ne diyor? Ya musavvire illahu. Kanunu denge ne diyor? Ya mukaddire illahu.
İllahu.
Var ki şimdi e, ilim dünyası diyor ki atomda itme ve çekme var. Yani çekirdekle elektronlar arasında boşluk var.
Evet.
Büyük okyanus, H iki O hidrojen ve oksijen.
Oksijen.
Büyük okyanustaki bütün hidrojen ve oksijen atomlarının itmesi olmasaydı, çekmesi olsa, bütün büyük okyanus terzinin üsküfüne kadar girer. Yani bir küçük Kayseri şekeri kadar. Ama ağırlık aynı.
Aynı. Evet. Allah Allah.
Şimdi onu böyle aç atomları. Çocuklar böyle balon üflüyorlar ya böyle. Aç. Bir üsküften bir büyük, büyük okyanus çıkar mı?
Çıkar.
Çıkar. Hadis-i şerif var. Cehennemden bir zincir tanesi, bir zincir tanesi kadar bir kütle dünyaya isabet etse kıyameti kopartır.
Allah.
Semavatta nötron yıldızları var. Nötron yıldızlarında Kayseri şekeri kadar bir nötron yıldızının ağırlığı yüz bin ton. Aç. Kainatta da esma birbiri içerisinde. Esma-i ilahiye müttehidi bizzat, muhtelifi bil itibardır.
Vardır.
Esma-i ilahiye müttehidi bizzattır, muhtelifi bil itibardır. Bütün esma Cenab-ı Hakk'ın zatına delil ve hüccettir. İtibarı olarak birbirinden ayrılır. Yani onu şöyle anlamak lazım. Şimdi Mimar Sinan, Mimar Sinan'ın bütün dünyada en meşhur, herkesin bildiği ismi azamı nedir? Mimar.
Mimar.
Mimar Sinan'ı herkes mimar olarak biliyor. Ama mimar, mimar, mimar olduğu kadar bak, heykeltıraş olsaydı, şair olsaydı, edebiyatçı olsaydı, fizikçi olsaydı, motorcu olsaydı, odaları var mesela. Bir odaya giriyorsun, orada mimari ilgili şeyler var. Kağıtlar, efendim, çizim, projeler var.
Projeler.
Ha, bak. Bir bir odaya gidiyorsun, adam şair, şiir dökmüş, kitap var. Bir bir tarafa gidiyorsun, laboratuvar, kimyager. Bir bir tarafa gidiyorsun, doktor. Şimdi bütün bu sıfatlar tek bir zatta ittifak ediyor. Mimar Sinan tek. Mimar Sinan'ın istidat ve kabiliyetinin açılımı.
Hem mimar, hem mühendis, hem şair, hem edebiyatçı, hem doktor. Esma-i İlahiye nedir? Allah'ın her bir ismi kemalat-ı ilahiyenin bir ünvanıdır.
Evet.
Her bir esma-i ilahiye kemalat-ı ilahiyenin bir ünvanıdır. Kemalat-ı ilahiye medar ünvanları okuyabilecek dirayete çıkarsan sen o zaman kainat kitabını İsm-i Azam noktasından doksan dokuz esmanın diliyle okuyabilir. Muhakkik ve mudakkik bir alleme derecesine Allah'ın izniyle çıkabilirsin. Bu yol açıktır. Üstad bize burada formülünü veriyor.
Evet.
doksan dokuz esmanın diliyle kainatı okuyabilir misin? Okursun. Şimdi bugün dünyadaki bütün üniversiteler, tatbiki ilimler hep neyi anlatıyor?
İlimler.
Esmayı anlatıyor. İlimlerin hakikati neye isnat ediyor?
Esma'ya.
Esma-i İlahiye anlatıyor. Yani şu hükmiyet cümlesi. Hüküm esmanındır. Kemala esmaya gider. Kainattaki, hılkattaki bütün hükümler Esma-i İlahiye'nindir.
Hüküm.
Ve bütün kemalatlar Allah'ın kemalatını, kudretini, rahmetini, inayetini, bin bir esmanın güzelliğini kainat ne yapıyor?
Esma'ya.
Hakikat diliyle, hikmet lisanıyla terennüm ediyor. Allah bu terennümdeki, bu manayı anlamaktaki aşkımızı, hamiyetimizi, gayretimizi külli kılsın.
Hepimizi. Amin. Amin. Öyleyse biz zarure şu hal ve şu keyfiyet, faal, hallak, fettah ve hab bir Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücudunu ve vahdetini ispat eder, belki ihsas eder. Evet, mevcudatın mütemadiyen zevalleri, tazelenmeleri gösteriyor ki, o mevcudat bir sani kadirin kutsi esmasının cilveleri ve envar-ı esmayesinin gölgeleri ve efalinin eserleri ve kalemi kader ve kudretin nakışları ve sayfeleri ve cemali kemalinin ayneleridir. Şu hakikat-ı uzmaya ve şu tevhidin mertebe-i ulyasına şu kainatın sahibi bütün gönderdiği
Şimdi bak burada kainatın diliyle esmanın ismi azam noktasından okunması. Bakın şimdi Allah'ın rahmetine bakın. Cenab-ı Hak kendi varlığının delillerini sadece kainata bırakmamış.
Müdakkik bir insan, muvahhid bir insan, kainat kitabını dikkatle, ibretle, fikretle okuyan bir insan, İsm-i Azam noktasından kainatta doksan dokuz esmanın tecelliyatını okuyabilir. Bak küçük misalini söyledim. Allah'ın rahmetine bakın. Cenab-ı Hak varlığının delillerini kainata bırakmamış. Niye? Kainat muvahhid ekberdir. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini akıl gözüne gösterir. Ama kainat Allah'ın marziyetine bunu bildirmez. İnsanın görevinden haber vermez. Daire-i vücubun sır ve esrarlarından konuşmaz. Üstad bir ölçü veriyor. Yapan bilir. Kainatı yapmış. Bilen de konuşur. Bakın kainat İsmi Azam noktasından doksan dokuz esmayı terennüm ediyor mu? Ediyor. Allah bir de ne yapmış? Semavi kitapları, işte Kur'an'ı göndermiş. Kur'an gelmeseydi görevimiz ne? Ne yapacağız ki Allah bizden razı olsun? Mücerred akılla bulunmaz. Daire-i vücubun sır ve esrarları ne? Rabbimiz bizden ne istiyor? Bizim sorumluluğumuz ne? Bizim görevimiz ne? Bunları kim öğretiyor? Kur'an. Peygamberimiz Resulullah. Bakın şimdi kainat, bak kainat lisan halla Esma-i İlahi terennüm ediyor.
Tevhid ilan ediyor.
Tevhidi ilan ediyor. Kur'an Allah'ın marziyatını, insanın görev ve sorumluluğunu, hayat-ı bakiyenin sır ve esrarlarını, yaratılışın hakimane hikmet ve gayelerini de Kur'an ne yapıyor? Bize bildiriyor. Bu da Allah'ın ikinci büyük rahmeti. Eğer Kur'an olmasaydı, Resulullah olmasaydı beşer, bazı işte tarih boyunca bazı muvahhid insanlar gelmişler. Akılla Allah'ın varlığını
Bulmuş.
bulmuşlar. Ama Allah bizden ne istiyor bak. Çırpınıp durmuşlar. Pisagor var matematikte.
Evet.
Meşhur. Pisagor teorileri var ya.
Evet.
Pisagor efendim ya demiş ki elbette bu kainatın bir sahibi var, bir maliki var. Ama o bizden ne istiyor? Bizi niye yarattı? Ben de bunu çözemiyorum. Ne istiyor bize? Bırakın beni demiş dağda kurtlar, kuşlar yesin de bıraksın.
Çakallar parçalasın.
Beni paramparça etsin. Bak peygamberlerin gelişi, kitapların indirilişi nasıl bir rahmet.
Ne yapacaktık yani? <laughs> Allah Allah.
Nasıl yapacaksın? Kılavuz yok. Araban var. Nereye gideceksin? Hedefe nasıl ulaşacaksın? İşte Kur'an, işte sünnet, işte Allah'ın beyanı, işte Resulullah'ın
Sünnet.
ahlak abisi, sünneti. Evet, oku şimdi.
Şu hakikat-ı uzmaya ve şu tevhidin mertebe-i ulyasına, şu kainatın sahibi, bütün gönderdiği mukaddes kitaplar ve suhuflarıyla o tevhidi gösterdiği gibi.
Ha bak, dört kitap, yüz küsür suhuf.
Suhuf. Bütün ehli hakikat ve kamilin nevi beşer tahkikatlarıyla ve keşfiyatlarıyla aynı mertebe-i tevhidi gösteriyorlar.
Ha bu da üçüncü delil bak. İslam tarihinde muhakkikler var, mücedditler var, arifler var, abidler var, muttakiler var. Onlar da tek bir Allah'ın vahdaniyetini bir kısmı keşf ve kerametiyle, bir kısmı da tahkikle, delille, hüccetle Allah'ın vahdaniyetinin delillerini ispat etmişler, izah etmişler. Milyonlarca kitap yazıldı. Tevhid kitabı. Bazıları müşahede.
Risale-i Nur'dur.
Üstad diyor onlardan birisi nedir bu asırda?
Risale-i Nur'dur.
İşte Risale-i Nur. Allah'ın vahdaniyetini ne kadar hakimane, delille, hüccetle, mantık ve muhakemeyle beyan ediyor. İşte Risale-i Nur, işte Risale-i Nur Külliyatı. Evet.
Ve kainat dahi acz ve fakrıyla beraber mazhar olduğu daimi mucizat sanatın ve havariki iktidar, hazaini servetin şehadetiyle aynı mertebe-i tevhide işaret eder.
Ha şimdi kainata dikkat ve ibretle baktığımız zaman bak, Allah'ın sanat mucizeleri. Kainata bak. Hangi şeye bakarsan bak, yaratılan her şey kudret-i ilahiyenin bir mucizesidir. Allah'ın kudretinin bir mucizesi, hikmet-i ilahiyenin bir yani tecellisi.
Bir mucizesi
Hiçbir şey abes değil, manasız ve hakikasız değil. Demek kainat, kainat bin bir esmanın güzelliklerini gösteren antika, Allah'ın varlığının, kudretinin, tasarrufatının delil ve hüccetleridir. Bu cihetten bakınca kainatta Allah'ın yarattığı ne kadar mahluk var. Hepsi sanattı, hepsi müzeyyen, hepsi mükemmel. Demek bütün mahlukat ona takılan cihazlar, istatlar, kabiliyetler sayısınca tek bir Allah'ın vahdaniyetini akıl gözüne açık bir şekilde göstermiş oluyor.
gösteriyor.
Elhamdülillah.
Demek şahid-i ezeli bütün kütüf ve suhufuyla ve ehli şuhud bütün tahkikat ve küşufüyle ve alem-i şehadet bütün muntazam ahval ve hakimane şuunatıyla o mertebe-i tevhidde bil icma ittifak ediyorlar. İşte o vahid-i ehadi kabul etmeyen ya nihayetsiz ilahları kabul edecek veyahut ahmak sofestayı gibi hem kendini hem kainatın vücudunu inkar edecek.
Üstadlar mesela şimdi Süleymaniye Camisi'ne bakıyorsun. Sanat, estetik, tenasüp, ölçü, plan ve proje. Mükemmel. Dünyanın en mükemmel kubbelerden birisi Süleymaniye'nin kubbesidir. Dış kutur itibariyle dünyanın en şaheser eseri de Süleymaniye'dir. Selimiye, Süleymaniye'nin dış hatları çok mükemmel. Selimiye, Mimar Sinan demiş ki Selimiye tek kelimeyle matematik. Dört tane minaresi var. Her minaresinin üç tane şerefesi var. Aynı anda üç müezzin şerefeye çıkıyor. Hiçbiri diğerini görmüyor. Hani mekan bu kadar geniş olsa birisi bu merdivenden çıkar, öbürü öbüründen.
Hı.
Yuvarlak belli. Minarelerin kutru belli değil mi?
Evet.
Üç müezzin aynı anda yukarıya çıkıyorlar, biri diğerini görmüyor. Tek kelimeyle Selimiye demiş matematik. Kıyamet koptuğu zaman Süleymaniye demiş tek bir taş parası gibi Marmara.
Yuvarlanır.
Estetik. Şimdi bakın, Sinan, Süleymaniye'yi kim yaptı? Sinan. Akıl, mantık ve muhakeme kabul eder. Peki Sinan'ı inkar eden diyor. Sinan'ın her Süleymaniye'nin her bir taşına Mimar Sinan'ın vasıf ve sıfatlarını yüklemek zorundadır. Bu, bu kafirlerdir, bu dinsizler. Tek bir Allah'ın varlığını inkar etmişler.
Tamam.
Kainattaki mahlukat sayısınca, zerre sayısınca ilahların kabulüne kendilerini mecbur bilmişler.
Mecbur. Ahmak sofestailer diyor. Hem kendini hem kainatın vücudunu inkar edecek.
İnkar.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enil.